Gerçekten eee, bugün çok anlam- anlamlı bir maç oldu bizim için. Eee, gruptan çıkmayı garantilemiştik ama eee, son on altıya kalmak çok daha önemliydi. Mart ayına kadar eee, bir vaktimiz var. Eee, şimdi bunun tadını çıkaracağız ama aynı zamanda lige de odaklanmamız lazım. Ligde de eee, artık güzel bir gidişat, eee, güzel bir ivme yakalamamız gerekiyor. Onun da farkındayız. Eee, öncelikle taraftarımıza armağan olsun. Eee, bu zor, sıkıntılı günlerde Ee, onlara bir nebze de olsa mutluluk yaşatmak bizim e, borcumuzdu. E, onlara armağan olsun. E, ondan sonra e, tabii ki e, hayaller var her zaman. Hayalleri yaşıyoruz. E, adım adım gidiyoruz. E, şimdi baktığımız zaman e, çok daha farklı bir e, hedefler koyuyoruz her maç önümüze. E, son on altıya kaldık. Yendiğimiz zaman çeyrek finalde bile olabiliriz. E, bunlar çok güzel şeyler. Bunları e, düşündükçe, hayal kurdukça e, çok mutlu oluyor insan. İnşallah bunu devam ettiririz. Önümüzde çok daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Tabii ki e, hocamızın rahatsızlığı bizi de üzdü, aynı zamanda korkuttu. Ama e, dün bizimleydi. E, se- beraber seyahat ettik. E, konuştuğumuzda iyi olduğunu söyledi. E, tabii ki e, öncelikle gruptan çıkarak e, ona hediye verdik hem de ta Galatasaray taraftarına ama dediğiniz gibi son on altıya kalmak ve hocamıza e, moral ol- olması çok daha önemliydi. Onun bilincinde çıktık. O kendi aramızda da konuştuk. E, hocamıza güzel bir armağan oldu. E, final dediniz. Tabii ki onların hayallerini kurarak e, he- herkes yaşıyordur. Bütün Galatasaray taraftarı, bütün e, takım arkadaşlarım olsun. Ama e, finale direkt düşünerek e, biz kendimiz kendimize kötülük yapmış oluruz. Şimdi maç maç bakıp önümüzdeki e, önce son on altıyı geçip e, daha böyle e, hedefe adım adım yaklaşmak istiyoruz.